Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Müge Anlı'da işlenmeye devam eden Melihat Tunçel olayında görgü tanığı Melihat Tunçel'in kızı Münire Tunçel hakkında konuştu. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görgü tanığı Melihat Tunçel'in yaşamını yitirmesinin %90 kızı ya da kızının ilişki yaşadığı dostu tarafından olmasından şüpheleniyorum dedi. Kızının Melihat Tunçel'e evine dost ve arkadaşları için annesine uyku ilacını da verdiğini söyleyen kadın, şeker ilacı diye kadına uyku hapı verdiğini, dostlarıyla da daha sonra evde buluştuğunu söyledi. Melihat Tunçel'in yaşamını yitirmesinin sorumlusu görgü tanığının anlattığı gibi kızı ya da kızının eve aldığı dostları mı? Münire Tunçel bu suçlamaları kabul etmedi ve zaten bunlar DNA'dan çıkar dedi. Müge Anlı da Münire'nin cevabına ben o günden bahsetmiyorum, daha öncesinden bahsediyorum dedi. Münire Tunçel'in kuşkulu hareketleri stüdyoda çok dikkat çekti. İnsanın aklına acaba annesinin yaşamını yitirmesinin sorumlusu o mu dedirtti. Konunun takibinde olacağım arkadaşlar. Siz de gündeme dair sıcak gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Hoşçakalın.